Evet, sigorta gündemiyle karşınızdayız. Her pazartesi olduğu gibi bu haftada hem genel bir toparlama yapacağız. Sektörde geçtiğimiz hafta yurt içi ve yurt dışında yaşanan gelişmelere hem de bu haftanın ana teması işleyeceğimiz bireysel emeklilik sistemi, oradaki fonlar ve getirileri olacak. Az sonra detayları da yine Çağlar'dan alacağız. Öncelikle yurt içi e, gündemle, sigorta gündemiyle başlayalım. Ekim sonu prim üretim rakamlarının yıllık yüzde yüz on dört nokta dörtlük büyümeyle yüz altmış dokuz nokta sekiz milyar T L'ye çıktığını söyleyelim. Son gelen rakamlarla beraber T S B açıkladı. Türkiye Sigorta Birliği Ekim iki bin yirmi iki sonu prim üretim sonuçlarını yayınladı. Detaylara baktığımızda ise özellikle T S B'nin verilerine göre söz konusu üretim içinde yüz kırk altı nokta üç milyar T L'lik kısım hayat dışından gelirken e, mevcut büyümenin geçen yılın aynı ayına göre yüzde yüz yirmi üç nokta dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Enflasyondan arındırıldığında ise reel büyüme rakamı o tarafta e, özellikle e, sektörün e, veriler içerisinde hayat dışında yüzde yirmi nokta yedi seviyesinde gerçekleşmiş. Yine öbür detaylara bakacak olursak hayat tarafında peki ne oldu diye ilk on ayda orada da yirmi üç nokta beş milyar T L'lik bir prim üretimi var. Geçen senenin aynı dönemine göre yüzde yaklaşık yetmiş artış var. Reel olarak ise yüzde sekiz nokta altılık küçülme var. Yani hayat tarafında bu yılın ilk on ayında son en son Ekim rakamlarıyla beraber reel olarak hayat sigortasının prim üretimi geçen seneye göre küçülmüş yüzde sekiz nokta altı. En çok tartışılan konu trafik sigortaları bu süreçte biliyorsunuz. Orada da on ayın sonunda geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz yirmi dokuz nokta ikilik bir artış yaşanmış ve oradaki prim rakamı kırk bir nokta yedi milyar T L'ye ulaşmış. Reel olarak da trafik tarafının yüzde yirmi üç nokta beş büyüdüğünü söyleyebiliriz. Hemen devam edelim buradan Bakan Nebati'nin açıklamalarına. O tarafta Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati zorunlu deprem sigortası kapsamının genişletilerek zorunlu afet sigortasına dönüştürülmesi yönündeki çalışmaların sürdüğünü belirtti. Böylece vatandaşlarımızın bu tarafta önümüzdeki süreç itibariyle aslında doğal afete karşı güvence altına alınacak yepyeni bir ürün olduğunun altı çizildi ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ile beraber hayata geçireceğiz dedi Bakan Nebati. Geçtiğimiz hafta maalesef tekrar İzmit'te yaşanan depremle beraber bir kez daha aslında on yedi Ağustos küllerinden doğdu ve yeni tartışmalar başlandı biliyorsunuz. Akademisyenler, Büyük İstanbul depreminin yaklaştığını savunanlar, biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor diyenler şeklinde birçok yorum, birçok eleştiri vardı. Kentsel dönüşüm uzmanlarıyla konuştuk ama öyle ya da böyle bu risk eğer artık kapıdaysa Maalesef ki depremle bunu hatırlıyoruz. Keşke deprem olmadan da önlemimizi alsak ama D A S konusundaki geçen hafta biz de biliyorsunuz D A S Koordinatörü Erdal Turgut'ta resmi gazetede yayınlanan son rakamları, düzenlemeleri konuşmuştuk. Bakan Nebati de e, zorunlu afet sigortasına dönüştürülmesi için çalışmaların e, önümüzdeki sene tamamlanacağını müjdesini verdi diyelim. Devam edelim buradan. E, Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurulu Başkanı Mehmet Akif Eroğlu'nun açıklamaları var. Kendisi dedi ki hükümetimizin desteğiyle sektörün büyümesinde özellikle son yirmi yılda oldukça önemli uygulamalar hayata geçti. Yakında açıklayacağımız sigorta sektörü için vizyon belgesiyle bu başarının devamını sağlayarak Türkiye ekonomisine katkıyı daha da arttıracağız sektör olarak dedi. Ve özellikle e, Türkiye'de sigorta ve emeklilik sektörünün gelecek vadeden bir pazar olduğunun altını çizerek yeni yatırımlarla her zaman destekleyeceklerini de e, vurguladı. Onu da söylemiş olalım. E, bir diğer haberimiz ise e, burada sınırlı e, aslında e, playlist'te yer vardı. O yüzden ben sözlü olarak onları da ifade edeyim yurt içi gündeme ilişkin. E, Türkiye Sigorta ülkenin stratejik projelerini güvence altına almaya devam ediyor. Oradan önemli bir haber var. iki yüz yetmiş beş metrelik yüksekliğiyle Türkiye'nin en büyük, dünyanın da beşinci büyük barajı olarak kabul eden Yusufeli e, Barajı Türkiye Sigorta ile güvence altına alınmış. Bunu da aktarmış olalım ee, ve geçelim buradan bu haftanın konusuna, bireysel emeklilik sistemindeki rakamlara ve oradaki e, gelişime. Şimdi B E S'teki fon büyüklüğünün dört yüz milyar T L'ye ulaştığını öncelikle aktaralım ve katılımcı sayısı da e, son rakamlarla altı milyon altı yüz seksen altı bin oldu. Otomatik katılımda ise fon büyüklüğü yirmi dokuz nokta dokuz milyar dolar T L oldu. Son altı ay ve yine son bir aya bakıldığında özellikle hisse fonlarının enflasyonu yendiği görüldü. Yani hisse fonları reel olarak yatırımcısına bu son altı aylık süreçte ve son bir aylık süreçte iyi bir getiri sağladılar. Hem bireysel emeklilik sistemi hem de otomatik katılım sistemindeki katılımcı sayısı ise toplamda on dört milyon dört yüz altmış dokuz bin kişiyi aştı. Son rakamlar ve veriler böyle. Bir notta özellikle az önce bahsettiğimiz hisse fonlarına ek olarak enflasyonun yüzde seksen beş, mevduat faizinin de bu süre zarfında yüzde on yedi, dövizdeki yükselişinde yüzde yetmiş sekiz olduğu son bir yılda, yani on iki aylık rakamlardan bahsediyoruz, yılbaşından bugüne değil, B E S'in e, içerisindeki hisse fonlarının yüzde yüz yetmiş bir kazanç sağlaması aslında net bir şekilde bize enflasyonu yendiğini gösteriyor. Dolayısıyla B E S'in içerisinde mevduat faizinden ya da dövizin getirisinden çok daha e, yüksek bir getiri sunmuş yatırımcısına. Birazdan hangi fon sepetinde nasıl performans var Çağlar'la size aktaracağız. Ve son olarak yurt dışı gündemi de ekrana getirelim. E, o tarafta da e, A G C S'ten denizcilik sektöründeki kargo hasarlarında en sık görülen kayıp nedeni diye bir uyarı var sektöre dair.
Swiss Re sigorta endüstrisi siber ticarete yeni bir yaklaşım benimsemeli demiş ve e, siber ticarete ilişkin risklere dikkat çekmişler. E, D B R S Morningstar spor ve etkinlik sigortası gelirlerinin önümüzdeki iki yıl içinde altı yüz milyar dolara ulaşması beklediklerini söylemişler iki bin yirmi beş yılına kadar ve son olarak AXA Grup'ta gelecek riskleri raporuna göre ekonomik e, istikrarsızlık sektör için en önemli risklerden diye e, uyarıda bulunmuşlar. E, sigorta gündemini noktalayalım burada.